Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir video çekeceğim. Uzun zamandan beri video çekmiyorum. Mesela üç hafta, dört hafta falan arkadaşlar. Mesela bir aylık bile falan var arkadaşlar. Uzun zamandan beri video çekmiyorum. Yani sürekli sıkıntılarla karşılaşıyorum. Mesela deprem. Arkadaşlar ben Hatay'da yaşıyorum. Ve bundan on il etkilendi bu depremden. Kahramanmaraş'ta başladı. Ve başka ülkeler de etkilendi bundan. Arkadaşlar Allah yardımcımız olsun. Herkese yardım etsin ya Rabbim. İnşallah enkaz altında kalanlar kurtulur ya Rabbim. Her yani ölenlerin de mekanı cennet olsun arkadaşlar. Yani çok sıkıntı yaşıyoruz. Dünyanın düzeni bozuldu arkadaşlar. O yüzden yani sadece yani doğru düzgün bir insan olmamız lazım arkadaşlar. Küfür etmeyen, yani küfür etmeyen, doğru düzgün konuşan, güzel ahlaklı olan, Allah inancı olan bir insan olmamız lazım. Arkadaşlar bu deprem falan kıyamet alameti. Mesela kıyamet alametlerinden biri de yani Antakya'nın dümdüz olması. Yani depremde Antakya dümdüz olacakmış. Yani onlardan biri de şu an yaşandı sanırım. Yani kıyamet alametlerinden biri de sanırım bu. O yüzden arkadaşlar doğru düzgün bir insan olmamız lazım. Allah bunları bize ders çıkartmamız için yolluyor arkadaşlar. O yüzden doğru düzgün bir insan olup ahlaklı bir insan olmamız lazım. Şimdi de video çekeceğim. Bakarsınız, izlersiniz videomu. Kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar Minecraft videosu da şu anlarda gelmeyecek. Yani Minecraft bana sıkıntı yaratıyor. Yani nasıl diyeyim? Heh. Arkadaşlar Minecraft'ta dünyaların falan siliniyor. Şu anda gördüğünüz, yani şu anda ekranda gördüğünüz Steve yüksek bir yerden düştü adlı videosunda. Yani Minecraft bölüm iki videosunda dünyaların falan siliniyor arkadaşlar yani. Veya bazen oyunu silmek zorunda kalıyorum. Bir sıkıntı falan oluşuyor. O yüzden bu videoyu da o amaçlı çektim. Şimdi de video çekeceğim. Allah nasip ederse inşallah. Arkadaşlar hoşça kalın, mutlu kalın. Ya Rabbim herkese yardım etsin. Amin. Bay bay.